Evet değerli izleyiciler, şimdi karşımızda Craft Teknik tecrübeli isimlerinden Gökhan Tavan'ı görüyoruz. Gökhan Hocam, farklı kazandınız. Centilmen geçen bir mücadele, keyifli geçen bir mücadele oldu. Ne söylemek istiyorsunuz bu maçın ardında?
Öncelikle iyi akşamlar. İki takımı da tebrik ediyorum. Güzel bir oyun oynadık diyemeyiz bu maç için de. Ee, yine kazanmayı bildik. Önemli olan da kötü oynadığımız maçlarda da kazanmaktı. Bugün de onu gerçekleştirdik. Bugün bir durgunduk. Kötü başladık gibi yani. Ee, tabii yetenekli ayaklara sahip olduğumuz için bu maçın da üstesinden gelmeyi başardık. Umarım diğer maçlarda her zamanki oyunumuzu oynayıp üst sıralara yükselmeyi hedefliyoruz. E, yolun sonunda da zaten şampiyon olmayı istiyoruz. Umarım bunu başarırız.
Geç, önümüzdeki haftalarda İttihat of Ankara ile karşı karşıya gelebilirsiniz. Ligin iddialı takımlarından. İki çakılı forvetle oynayan bir takım.
Ya biz
Şu ana kadar ligde görmediğimiz bir durum. Ne söylemek istiyorsunuz?
e, ya
O maç hakkında da yakında karşılaşacaksınız zannediyorum.
evet ya biz hafta iki rakibimiz olsun, bir sonraki gruptaki takımlarımız olsun. Hiçbirinden korkmuyoruz. Korkmuyoruz derken yani çekinmiyoruz. Biz çıkıp her zaman oyunumuzu oynamaya çalışacağız. Dediğim gibi yetenekli oyunculara sahibiz. Üstesinden geleceğimizi düşünüyorum. Haftaya da kazanacağımızı düşünüyorum ben. Tabii kağıt üzerinde favori olarak gösterirsek de e, yine de maçtır bu. Ne olacağı belli olmaz. Umarım kazanırız. Haftaya da galibiyetle kapatırız.
Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum Gökhan.
İyi akşamlar, teşekkürler.